Yarın Samsun'a gelecek olan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Samsun programının ardından Çarşamba ilçesine gelerek ilçe parti binasının açılışına törenine katılacak.
Başkanım, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ yarın Samsun'a gelecek. Bu konuyla alakalı görüşleriniz nelerdir? Program nasıl ilerleyecek?
Merhabalar öncelikle. Yarın Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ ilimize teşrif ediyor. İlimize teşrif etme amacı TÜYAP Kongre Merkezi'nde saat 15'te bir söyleşisi olacak. 16'da da bir imza töreni olacak. Vatan Yahut Silivri adlı kitabının imza töreni olacak. İlimiz olarak heyecanlıyız. Kendilerini bekliyoruz. İnşallah bu akşam da kendilerini karşılayacağız karayoluyla. Akabinde imza töreninden sonra Genel Başkanımız Çarşamba ilçemize teşrif edecek ve Çarşamba ilçe teşkilat binamızın inşallah kurdelesini kesecek. Hayırlı olsun diyecektir bize. Tüm halkımızı, tüm Çarşamba'yı saat 17'de Çarşamba Meydanı'nda, Zübeyde Hanım Meydanı'nda Vakıfbank arası diye tabir edilen mevkide herkesi bekliyoruz inşallah.
Partideki heyecan ve atmosfer nasıl? Yarınki açılış hazırlıkları nasıl gidiyor?
Gayet güzel, halkımız heyecanlı. Kendisini ilçemizde görmek adına memnuniyetlerini şimdiden ilettiler. İnşallah kendisi de gelince halkımızın heyecanına birlikte bir bütün olarak açılışımızı yapacağız.
Teşekkür.